Bundan sonra. Beyler tamam, çöp kutusu Among Us. Amogus. Tamam, çöp kutusu Amogus. Ben Instagram'a bakacağım dedim, bakmadım değil mi? Ben ayıp ettim. Takip edenlerin Instagram'ına bakalım. Bir güzel profil varsa arada inceleyelim. Benim Instagram BenFatik. Abi insan hiç mi bakmaz ya? Bakıyorum ya lan, Duhan yalancısı. Bana iftira atıyor ya. Bu gay mi? Çöp kutusu. Amogus değil değil mi? Çöp kutusu. Saat 4'tü. Bakalım değişecek mi?
Dang, dude, you got some pretty tight bars.
Hala 4.
But,
Hala 4. Çöp, çöp, çöp mod aga. Çöp. Çöp. Benim modum daha iyi. Bandanamın rengi değişiyor. Git benimkini oyna da az örnek al. Toparlak senin nonsens. 149 liraya şort satıyorlar. Adidas. Bizim Adidas gelir onda. Adidas gelir söylersin. Ustam. Ustam. Wow, 13 kişi takip etmiş. Ne yapıyorsunuz lan? Bakalım hemen. GG Burak 35. Oğlum beğenmeyin lan, takip edenleri göremiyorsun. Ya da beğenin. Tamer Alkan 90. Rifo Ejdor. Doğan Beşler Songül. Ben Ezri Yıldıremur. Güven Batın Köse. Ege DRL. Aras Demir. Vivo. Ben Jevil. 10 anime. Huawei telefon 56 ne ya? Böyle bir Instagram mı olur oğlum ya? Bu gay mi? <laughs> Bakalım hemen. Hesap gizli. Tamer Alkan. Adam ya adam. Hem Sans hem Brawl Stars mı? Vay, bizim kulübe gel. Kulübün adı Cucumber. Rifo. Gizli. Doğan Beşler Songül. Abla teşekkür ederim. Soykan'ın fotoğrafı yok. Güven Batı video atmış. Ne oluyor? Niye attım böyle bir şey? Anlamadım valla. Güven Batı. Ne yapıyorsun oğlum? Niye düz atmadın ya? Boynum ağrıdı. Ege Durali. Adam. Adam havalı beyler. Ege. Kayış gibi Ege'ye de fotoğraflar. Aras Demir. Gizli. Bebop fotoğraf yok. Ben Jewel. Bunları sen mi çizdin? Helal olsun. Eğer sen çizdiysen. Çizmediysen de bu benim profilimin sol parçası mı? Burası sağ ama.
Vay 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 animfan. Tolga. Animeci Tolga. Anime. Beyler bu ne? <laughs> Bu niye böyle bir hesap adı var? Huawei telefon 56 ne ya? Allah aşkına. Çizmedi diyen var hemen. Bu ne? Bunu açamam. Belki başka değişik bir şey çıkabilir. Beni BenFatik diye takip edin buradan ama bak. Instagram BenFatik, tamam mı? Takip edin. Daha yani burada influencerların hep 10.000 takipçisi oluyor. Kaydırgelli post atacaklar. Ben de DLive'a, YouTube'a kaydırgelli atacağım da. Yani bunu 10.000 nasıl yapacağız? Çok lazım ya bunu. Elden ele uzatsak bile burada 350 kişi var ya. Bunu nasıl yapacağız? Takip edin. Bir de Bob V2. Onun omru. Harbi ikincisi çıkmış Bob'un. <gasps> KBA Games. Daha 10K takipçi çok, evet ya. Niye öyle? Delim mi? Delim reklam ya.
Getting freaky on a Friday night yet.
Bu mu lan, Bob mu? Tamam, çok epilepsim varsa oynama diyor. Epilepsim yok. Delliye vurdu harbiden. Harbiden bir tık delliye vurdu.
Getting freaky on a Friday night yet.
Bu ne? BenFatik var mı BenFatik? Hani BenFatik var mı? Biz de oynadık. 100 binin üstünde kaç binlerce izlendi kardeşim. BenFatik yok mu? Biz de beğendik. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Ustam. Ustam Türküz diye bizi istemiyorlar. Ben bu büyük oyunu bozarım. Ama izleniyor. Beyler osuruk.
Getting freaky on a Friday night yet.
Titan Sans osurma lan. Osurma lan. Zortluyorsunuz. Oy bu ne? Bu ne? Bu gay mi?
Getting freaky on a Friday night yet.
Bu ne böyle? İki tarafı da hareket ettiriyorsun. Kübra adamla. Ne bu? Ben oy oy Tolga Pel. Tamam Obito. What are you? Bu ne oğlum, Cem Yılmaz gibi? What are you? Aptal gibi gözüküyorsun. Ne yapayım?
3, 2, 1, go!
Lan bu... Anlamadım.
Vallahi anlamadım ya. What are you? Are you cola? Are you Fanta? Are you disco? What are you? Aman Allah'ım. Teşekkür ederim Thompson Walker, hoş geldin. Teşekkür ederim abonelik. Yanmayayım Allah'ım o yediler. Thompson Walker iki kişiye abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederim. Ustam. Ustam çok teşekkür ederim. Ustam. Ya bıktım ya. Bu ne kadar ağır bir mod. Bunun şeyi ne zaman? Şey. Doçladın mı? Titan, oğlum Titan Sans. Yeter lan, alma lan. Bana abonelik hediye etmeyin. Ne o ters psikoloji mi? Bu Bobmod V2 mi bu arada? Siyahlı olan o. Siyahlı olana. He. Bu öyle değil mi? Bu ben şimdi beyazı mı oynuyorum sadece? Siyah kendi geçmeyecek mi kanki? Bu arada akşam oluyor bak, öyle oldu. Değil bu. Diğer olan. Harbi mi lan? Oğlum desenize. Lan desenize ya. Ustam! Ustam geldi. Ben kaçar. Ne? Ustam yine komikli şakalı Bob mod. Olur gibi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? What the beep was that? Bu beep de nedir böyle? Ha, tamam, bugünler gelecek biliyorum. Bu ne oğlum? Dosya klasör. 31K takipçimiz var, evet. What the hell are you doing bro? Ne kadar çok konuşuyorsunuz.
3, 2, 1, go!
Sensi Limon yollamış. Teşekkür ederim. Bra Moments var. Arada.
Kübra. Nasıl fikir? Proge Serhan. Dosya lan bu, içinde ne var? İçinden bok çıkacak. Bizi yine internet sitesine atacak mı bir tane oyun? Atsın da gizemli bir hava yapsın, yaratsın. Brah moment. Ne oluyor lan? Burada biri mi girdi?